Merhaba arkadaşlar, geçen haftalardan da hatırladığınız gibi eğitsel başarı ve planlama basamakları hakkında sizlerle konuşmuştuk. Hatta planlama basamağı adına birkaç tane de etkinlik somutlaştırmıştık sizlerle. Şimdi ise bu hafta sizlerle bu basamağın son adımlarını gerçekleştirmek istiyorum. Sizlere birer post-it vereceğim. Bu post-itlerin en üst kısmında kırmızı olarak işaretlenen yerlere isimlerinizi yazmanızı isteyeceğim. Şimdi bunlardan sizlere dağıtalım. Şimdi her biriniz üst kısımda kendi ismini yazdıktan sonra son zamanlarda ya da hayatınızda sizi zorlayan, başarmakta güçlük çektiğiniz, zorlandığınız bir durum var mıydı? Ama bu zorlanmanıza rağmen hala çabalayarak veya elinizden geleni yaparak başarılı olduğunuz bir durum var mıydı? Önce bunu yazalım kağıtlara çok kısa birer cümleyle. Ben kendimden örnek verecek olursam, ben spor yapmayı çok seven biriyim ve son zamanlarda daha çok dövüş sanatlarına yönlenmek istedim ve orada karatede biraz başarısız olduğumu fark ettim. Ama karate adına biraz antrenmanlar yaptıktan sonra başaracağıma inanarak bu konuda kendimi zorladım. Şimdi ikinci olarak bu zorlandığınız zamanlarda kendinize ilham olarak seçtiğiniz herhangi bir kişiyi yazmanızı isteyeceğim sizden kağıtlarınıza. Bu kişi ailenizden biri olabilir, sınıfınızdan biri olabilir, üst sınıfınızdan biri olabilir, herhangi bir ünlü olabilir, sporcu olabilir. Onlardan birini yazmanızı isteyeceğim. Benim ise bu konudaki ilham aldığım kişi dayımdı. Benim dayım antrenör ve çok başarılı biri olduğuna inanıyorum. Aynı zamanda antrenörlük eğitimi verdiği büyük abim de çok başarılıydı. O yüzden ilham olarak kendime dayımı seçiyorum. Sonra üçüncü basamak olarak kendi güçlü yönlerinizi yazmanızı isteyeceğim sizden. Ben kendilerimi söyleyeyim size. Ben inatçı biriyimdir. Bu yönümü güçlü buluyorum. Kendime çok güvenirim. Güvendiğim için başarabileceğimi de düşünüyorum. Aynı zamanda pozitif bakabilirim her şeye. Yani o şeyin ilk dolu tarafını görebiliyorum. Son olarak kağıtlarınızda isimleriniz var zaten. Hemen yanınızdaki arkadaşınızla kağıtlarınızı değiştirmenizi isteyeceğim. Şimdi yan taraftaki arkadaşlarınıza düşen sorumluluklar ise kağıtlara sizinle ilgili bir tane güçlü yönünü, sizde beğendiği pozitif bir yönü yazmalarını isteyeceğim. Çok kısa bir şekilde yazmalarını istiyorum.
Tamamdır. Şimdi kağıtlarınızı tekrardan birbirlerinize verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, daha önce gördüğünüz ve üstesinden geldiğiniz, her şeye rağmen, zorluğa rağmen başarılı olmanız sizin başarı konusunda içinizde zaten bir cevherin varlığından söz ettirir bizlere. İlham kaynaklarınız ise bu konuda sosyal bir etkileşim içerisinde olduğunuzu, yani kendinizde sadece o yönleri değil de ilham aldığınız kişilerde de o yönleri görmeniz kendinizi pekiştirmenizi sağlar. Aynı zamanda unutmayın ki arkadaşlarınızın da size olan inançları sizin yalnız olmadığınızı belirtir. Siz bu yolda yalnız değilsiniz. Kendinize inancınız çok kuvvetli olacak. Ve aynı zamanda unutmayın ki arkadaşlarınız da sizin bu yoldaki en büyük destekçileriniz. İnançlı olmalısınız. Sadece planlı olmak ya da eğitsel açıdan başarılı olmak yeterli değildir. İnançlarınızla başarınızı pekiştirmeniz gerekir. Evet arkadaşlar, bu konuda özgüveninizi tazelemek için size çok küçük bir şey söylemek istiyorum, bir cümle kullanmak istiyorum. Bu cümle ise arkadaşlar, planlama, eğitsel başarı her şey yolunda olabilir. Ama içinizdeki inanç yerinde olmadığı sürece, o inanca tutunmadığınız sürece başarılı olmakta zorluk yaşayacaksınızdır.